Selamünaleyküm arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber cevizli rulo kurabiye yapacağız. bir adet yumurta, bir fincan şeker, iki yemek kaşığı sıvı yağ ve bir çay bardağı yoğurdu çırpmaya başlayalım. İyice karıştırdıktan sonra iki buçuk su bardağı unu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Bir paket kabartma tozunu unutmayalım. Unumuzu kattıktan sonra elle yoğurmaya başlayabiliriz. Hamur olduktan sonra üstünü kapatıp beş dakika dinlenmeye bırakalım. Un ve oklava yardımıyla hamuru kare şeklinde açalım. E, hamuru ortadan ikiye bölelim. Herhangi bir çeşit reçeli üstüne sürelim. Ardından rendelenmiş cevizi serpiştirelim. İki hamuru da rulo halinde katlayalım. Ardından bıçak ile çapraz bir biçimde keselim. Çatal ile şekil veriyoruz. yüz seksen derece fırında yirmi yirmi beş dakika pişirelim. Cevizli rulo kurabiyemiz hazır. Afiyet olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.